Hoş geldiniz yeni bölümümüze. Bugünkü programımızın ismi Sessiz Dans. Bizi çok özlediğinizi biliyorum. O yüzden bugün Aydan'ımla birlikte bir video hazırlamak istedik. Size çok değişik bir program hazırladık. Şöyle ki, Can bize dans edebilen veya edemeyen
<laughs> Dans ettiğini düşünen.
Aynen öyle sanatçılar buldu. Bunları kutunun içi, kutu değil neyden? Kese kağıdı. <laughs> Ne o?
Kesin.
Ne o? Ne?
Kese. Tombala kesesi.
Tombala kesesinin içinden çekip çıkartacağız. Birbirimize sessiz bir şekilde kim olduğunu anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Mesela Aydan'a isim çıktı. Bana susarak sadece hareketlerle kim olduğunu gösterecek. Ben bunu bulmaya çalışacağım. Ya da tam tersi ver ona. Hazır mısın?
Sessiz dans.
Bir de üstüne yorumlayalım mı onları? Bir güzel linç yiyelim.
Evet. Evet.
Bence kim önce diye.
Tamam.
Kazanan mı içe yapsın, kazanmayan mı yapsın?
Ay bilmem.
Kazanan yapmasın.
Yapmasın. Evet.
Tamam.
Kaybeden yapıyor.
Ha.
3, 4.
Oha! Çüş! Ne öyle oldu? Hadi hayır, hayır. Afrika! Motherfucker. Ben yapıyorum değil mi?
Sen
Ben yapıyorum.
Evet.
Hazır mısınız? İlk sıra bende.
Çok eğleneceğiz. Yeah.
Aha.
Hadi bakalım.
Hazır mısın Aydan'ım?
Hazırım.
Çekiyorum.
Bakalım kim bilecek. O ne demek?
Yerli.
Yerli. Tamam.
O yabancı demek ama.
Yabancı.
Yabancı mıydı bu?
Ne?
Tamam. İki isim var aklımda. Ama izlemesi çok... Cardi B.
What was the reason? What was the reason?
I just explain.
Ben de Evet.
Evet.
Hazır mıyız? Çok heyecanlıyım.
Evet. Nasıl bakıyor öyle?
Benim bak.
Yabancı.
İkincisi.
Rihanna. Yok.
Dur dur.
Ne? Ay Shakira!
Bir daha.
Bak aklıma geldi de çok güzel yaptın, o kadar güzel yapamıyor. Yeah! Motherfucker! Hazır mısın?
Hazır. Evet. Ya, yerli. Kibariye mi? Dur. Bülent Ersoy. Ha, şey Sibel Can. Seda Sayan.
Ne mana? Kızım bak seni döverim şimdi.
Evet. Niye karıştırıyorsam sanki.
<laughs>
Ay bir dakika.
Yerli. Banu Alkan.
Hayır be.
Sütyen. Aa.
Bilmiyorum ya ama bilemedim.
İrem Derici.
Evet.
Aa!
<laughs> Ya dantel değil onun şeysi.
Tamam dantel bu, tamam anladım.
Bir de şöyle şey ama çok zor ya, nasıl anlatacağımı bilemedim.
Aa!
Bak.
Böyle böyle yapmayacağım hiç.
Beyonce! O oydu değil mi? Aynen o şarkı.
Aha. Sonra
O na na na. Ha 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 ha. Bu bak bu görüntüler de beni göstermeyin.
Göstereceğim.
ne?
Yes. Yap. <laughs> Bunu nasıl anlatayım ya?
Yerli. Erkek. Belanı versin. <laughs> Go, go girl. Ah, ah. Helikopterin iniş sahnesini yap.
Ne? Söyle hadi.
Neydi? Böyle bir şeyler yapıyordu.
Kim?
İsmail YK. Why?
O ne be jimnastikçi? Sen. Biraz daha dans etsin de.
I'm a
Slave for you. Woo!
I say I'm a party. I'm a sonic.
Britney. Senin söylemen lazım ama.
Neyi?
Baby, baby one more time.
Aa, baby, baby sesim dünden şey oldu biraz.
Ha. Dur bunun nesi var ki?
Yer, yabancı. Dua Lipa!
Helal lan. Kim bilir? Yerli. Gülşah.
Ya yerli. Hı. Yeah. Go girl. Ah, Hadise mi? Aa, bunu yap bunu.
Hayır! Onu yapamıyorum ben.
Yeah.
Benim zaten şey, ilk çalıştığım sanatçılar.
Birazcık.
Öyle mi? Ay evet.
Evet. Çok severim.
Şarkıyı söylemeyeceğim.
Aa, bildim ama birazcık dansını görmek istiyorum. Yeah! Ah, ah, ah! With the bum bum bum. Story with the... Yeah! Oh! Popo show biraz da. Salla, evet, yeah! Ve dur. Ba! Jennifer Lopez. <laughs> Çok güzel oldu. Saçı da tam öyle ya. Ay bu ne ya?
Ya sana neden hep böyleleri çıkıyor?
Evet, bana niye bunlar geliyor ya?
Bana hep Jennifer Lopez, Beyoncé, Britney Spears.
Evet, Beyoncé bilmem ne. Şimdi bana söyle. Ay tamam. Evet.
Yerli. Yerli.
Neyse biraz şöyle şey yapayım. Benim neyin var mı?
Edis. Bildin mi?
Bak yine güzel geldiyse öldürürüm seni.
Yerli yabancı söylemeyeceğim.
<laughs> Yeah, biraz dans etsin. Yeah.
Yeah.
İşte kızı kızı geldim. Serkan baby.
Evet, megastar.
Buradan Serkan'a selam yolladım.
Eğer şu korona bitince bizi dansçı olarak alabilirsin. Instagram'larımız aşağıda yazıyor.
<laughs>
Yeah! Go girl! Oh, ah, oh, oh. Michael Jordan! Michael Jackson, MJ.
Yeah.
Aa, güzel. Ama dur şeyi.
Ah! Sen olsan bari, sen olsan bari, oh, sen olsan bari. Aleyna Tilki. Oh. Buradan Zafer'e sevgiler. <laughs> Bunu hiç söylemiyorum, yerli yabancı.
Tamam. Go girl,
Atiye! Atiye sevgiler. Şimdi.
Şunu bununla yapmam lazım.
Where is starting my bitch better have my money. Dans. Rihanna. Oo, galiba son kaldı. Bakalım. <clears throat> Sona kalan dona kalır mı? <laughs>
Ah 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 ah, çık çık, go girl, ah ah ah, ya ah, salla salla. Ah, Yıldız Tilbe.
Sona kalan dona kalır.
Tam öyle oldu.
Evet ya, bomba oldu.
Aydan'ım.
Ay çok zevkliydi.
Şimdi bence kısa kısa yorumlayalım hepsini.
Aynen.
Bir dakika bir dakika. Sen hala kanala abone olmadın mı? Abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutma. Ay Aydan'ım, yoruldun mu?
Çok keyifli. Çok zevkliydi ya.
Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çünkü biz yaparken çok eğlendik.
Birkaç tanesinde zorlandım tabii de ne yapacağımı <laughs> bilemedim.
Yok, gayet çok güzeldi.
Ha.
O düştü, bence onunla başlayalım.
Tamam.
Şimdi yorumlayacağız kısa kısa sizin için. Aşağıya sizin yorumlarınızı da okuyacağız. Çok merakla bekliyoruz. O çıkan sanatçıyla ilgili mesela düşünceleriniz.
Evet. Beyonce. En kolayı şey ya.
Evet.
Evet. En. Bence çok iyi bir sanatçı zaten. Bunu nasıl yorumlarız ki? Dansı da çok iyi. Şarkıları, sesi. Sence?
Zaten bu arada şeyi biliyor musunuz? Beyonce dans ederken keşfedilmiş. Evet, Duygu'dan öğrendim.
Aa, ben hiç bilmiyordum.
Tabii doğru bir bilgi mi bilmiyorum ama öyle dedi.
Tabii ki. Duygu diyorsa öyledir.
Duygu diyorsa doğrudur.
<laughs> Aynen, Duygu çok zaten seviyor Beyoncé.
Dans salonunda dans ederken göze çarpıyor. Ondan sonra işte Destiny's Child'lar, zartlar, zurtlar böyle.
Aa, çok iyi.
Yani kadının her yaptığı dans aşırı derecede popüler oluyor. Ve mesela bir şarkı çıkartıyor, onun dansı ikonik hale geliyor.
Değil mi?
Evet.
Sanatçılar bir özeniyor ki Türkiye'deki çok sanatçı Beyoncé'ye özeniyor.
Sanatçılar bile özeniyor. Evet, aynen öyle. Yani birçok klip vesaire böyle biraz fazla araştırırsanız birebir kopyası. Şimdi isim vermeyeyim.
<laughs> Yavaş yavaş şeye gidiyor dedikoduya.
İsim ver. <laughs> Aynen. İsim vermeden araştırırsınız.
Yerli Beyoncé'lerimiz çok var. Dansçılarda da var.
Evet.
Evet.
Ben seçeyim.
Buraya koyuyorum.
Cardi B! What was the reason?
Cardi B taklidi çok iyiydi bu arada.
Cardi B. Ay, teşekkür ederim. Şimdi şöyle, Cardi B de hemen bir strip kulübünden çıkma bir kadın.
Evet. Aynen.
Hatta Hustlers diye bir strip kulübü.
Ne kulübü? Strip.
Sürpriz. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Striptiz kulübü. Aa, strip kulübü.
Evet.
<laughs> Striptiz kulübünden çıkma kadın.
Evet. Aynen.
Yani orada striptiz yapan ablalarımızdan bir tanesi sonra dünyaca ünlü oluyor.
Evet ya. Helal olsun kadına valla.
Helal olsun, helal olsun.
Ya ne olursa olsun helal olsun.
Yani bu ne demek oluyor? Hayallerinizden vazgeçmeyin. Hemen bir striptiz kulübüne gitsek. <laughs> Belki sanatçı oluruz. Belki değerimiz bilinir Türkiye'de.
Evet. Deme suyu falan. <laughs> Burada başlıyorum.
Na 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 na.
Ne?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim Cardi B ile ilgili.
Yok yok, şey kliplerinde biraz abartı bence bazı klipleri.
Ah.
Yani biraz değil, bayağı abartı.
Full göt. Full popo.
Evet ya, meme, popo.
Yani meme, popo.
O kadarına gerek yok.
Hatta sen dün dedin Canlı şeyi şarkısını, web şarkısını dinliyor.
Şarkıları çok iyi bence. Daha dün dedim.
Çocuğu içeri girerken kapatmaya çalışıyor. Yani çocuklarımız için uygun bir kadın değil. Yani büyük kesim <laughs> dinleyebilir, izleyebilir.
<laughs> Kendi de öyle diyor zaten. Aynen, yetişkinler için müzik yapıyorum dedi.
Aynen.
Bu Seda Sayan.
Günaydın.
Ya ben çok tatlı kadın değil mi?
Bence de çok tatlı.
Bence çok tatlı.
İçi dışı bir yani kadının.
Aynen öyle insanları çok seviyorum ben de.
Evet. Bir de bu arada yani böyle günaydın yapması, sonra böyle bel kıvırmaları falan hep Türklerimizin kanında var.
Bir de şey şu.
Evet.
Sizi kokulu kokulu öpüyorum.
Bence şey ya, kadının kendine has tarzı var ya bu kadının.
Kanımızda var. Evet. Bence de.
Evet, ben seviyorum.
Ben de seviyorum.
Yürü be Seda abla yürü.
Orada böyle falan yaptım ama hani kötü amaçlı değil. Seviyoruz ablamızı ve inşallah onun yaşında da onun gibi gözükürüz.
<laughs> Rihanna.
Rihanna.
Work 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 work. Rihanna bitch. <laughs> Tam bir bitch.
Tam kötü kadın. Ben çok beğeniyorum. Ama mesela diğer sanatçılar kadar dans etmiyor. Ama mesela çalıştığı insanlar o kadar güzel yapıyor ki onu, o kadar güzel koyuyor ki hani biliyorlar böyle yardır yardır Beyoncé gibi, Jennifer Lopez gibi dans etmeyeceğini.
Aynen.
O yüzden de nokta atışı yapıp küçük küçük minimal hareketlerle çok güzel yapıyor bence.
Ona göre aynen. Her şey, bütün şovu ona göre yapıyorlar. O da çok güzel duruyor.
Evet. Aynen. Öyle.
Yani çünkü şey, ne dansı çok şey, ne sesi hani Beyoncé kadar güçlü böyle şey bir değil.
Aha.
Ama kendine has bir tarzı var, o yüzden çok iyi.
Evet. Yok, bu sene 2021'de daha bitch olmaya karar verdim. Çünkü Türkiye'de böyle yürüyor işler.
Evet, bundan sonra böyleyiz.
Naiflik yok. Artık kötü kadınlar vakti devri.
Evet, we are back bitches.
Yani Ah! Bununla ilgili kesinlikle sen konuşmalısın.
Ay Michael.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
He. Michael Jackson. My hero. Bence şu anda öyle bütün sanatçıların, ya birçok sanatçı, bütün demeyeyim de birçok sanatçının ilham kaynağı. Chris Brown'dır, işte ne bileyim Drake, Jason Derulo, The Weeknd öyle. Yani şu an aklıma tabii bunlar geliyor ama Beyoncé falan da öyle yani. Hani hepsi Michael Jackson'la belki büyüdüler, ettiler.
O da evet.
Hem adamın hem kendi dansı var yani, böyle bir şey olamaz.
Kendi tek, dünyada tek.
Kendi tarzı tek. Müziğinde de tek. Kral yani. Sadece pop müzik değil, bütün tarzlarda. Ben sadece tek tarz yaptığını düşünmüyorum. Öyle çok seviyorum kendisini. Aşk. <laughs> Bilmem ne.
Britney Spears.
Britney, bunları sen konuş.
Britney Spears'cığım kıyamam canım benim.
Ay.
O zamanın muhteşemlerin arasında ve o zaman mükemmel, yani şöyle izliyordun, çok güzel dans ediyor. Şu an o şeyi kalmadı.
Evet ya, kıyamam.
Evet ama evet yani ya da mahvettiler kızı.
Kendini mahvetti artık zaten. Aynen.
Ama şey o zamanların en, hatta şeyi yaptım ben.
Slave for you, empty.
MT, evet, Slave for You.
Aynen.
Şu ana kadar bence gelmiş geçmiş en iyi performanslardan.
Çok iyi ya kadın.
Yılanla böyle izlersiniz küçükler.
Evet, bilmezler.
Bilmezsiniz siz biz.
<laughs>
Liseliler bilmez. Sonra yaşımız çıkacak. Biz de liseliyiz belki.
Ay, ben daha yeni üniversiteye gidiyorum. Kendime bu
Evet. Where is story? Stare. For more.
Evet, kim? Yıldız Tilbe.
Tilbe.
Ay, ben çok seviyorum bu kadını.
Ben bir tek şey duydum. Bir müzisyenlere bir ara bir şey yapmıştı. O yüzden böyle bir evet kötülük yapmıştı.
Kötü mü? Ha, onu bilmiyorum.
Ondan sonra bayağı herkes böyle bir şey yapmıştı ona karşı.
Aa.
Yani kişiliğini bir kenara bırakıp onun da kadının kendine <laughs> has bir tarzı var.
Evet ya, hem dans, müzik, müzikleri muhteşem ama ya.
Bir stili. Müzik çok güzel, sesi çok iyi.
Çok güzel. Sesi de çok iyi. Kadın şey ya, böyle çok doğal geliyor bana.
Doğal, yani hiç umrunda değil dünya.
Evet öyle.
Evet yani nasıl giyiniyor falan.
Kasımpaşa.
Evet.
Aynen yani öyle.
Böyle.
Edis. Ben sana ben çok tanımıyorum Edis'i.
Karşılıklı.
Yani çalışmadım da.
Ben de çalışıyorum.
Ama tatlı bir insan olduğunu duydum çok. Böyle hani şey, mütevazi.
Çevremizden mütevazı ve dans ediyor. Güzel de dans ediyor.
Evet.
Mesela kliplerini izlediğimde de güzel dans ediyor.
Aynen. Yetenekli yani. Çalışıyor herhalde demek ki.
Yetenekli. Aynen. İsmail. <laughs>
Ya bu adam Avrupa'da özellikle çok seviliyor. Türkiye'de seviliyor, Avrupa'da da seviliyor değil mi?
Ya evet aşırı seviliyor ya. Ben onu söyledim Aydan'a. Bir tane helikopterle böyle iniyor aşağıya, tamam mı? Sonra böyle maskeli adama dum dum Evet, ay Michael Jackson.
Aa. <laughs> Michael Jackson işte.
Yani o kadar, o klibi de izleyin lütfen. Yani adam komik.
Ay çok komik ya, evet.
<laughs> Komik.
Oh yeah. Hadise. Benim ilk çalıştığım sanatçılardan biri. Hatta ilki mi? Galiba evet. Benim de dans dersinden sonra o sene yani. Hatta ilk Türk dansçısıyım Hadise'nin. Aynen.
Aa.
Sonra gitti yabancı dansçı.
Ben de bir kere Renault'da şey yapmıştım ve 20 dansçıyız.
Neden?
20 tane dansçı. Hepimize tek tek gelip çok teşekkür ederim bugün geldiğiniz için. Çok teşekkür.
Aa,
O yüzden bu bir sanatçı olarak çok güzel bir şey. Bazı sanatçıların kliplerine gidiyorsun, yüzüne bile bakmıyorlar.
böyle tınlamıyorlar seni.
Hiç iplemiyorlar.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü siz orada birlikte bir şey yapıyorsunuz, anladınız mı? Hani böyle bir şey olması lazım. Çok tatlı bir insan ama o da böyle işte biraz Beyoncé değil mi? <laughs> Neyse işte.
Ay, ama çok sesi falan çok güzel ya. Evet.
Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki.
Çok yetenekli.
Ona evet sen program oynamış klibinde.
Sesi çok güzel. İlk klibinde oynadım. Eğer Zafer Tunç'lu videoyu izlerseniz orada zaten anlatıyoruz bol bol. Onu izlersiniz artık.
<laughs> Evet.
<laughs> Şurada bir yerde olacak.
Aynen.
Çok yetenekli. Yani ben beğeniyorum. Sesini de beğeniyorum. Önü çok açık <laughs> o kızın. <laughs>
Bence de ya çok yetenekli kız.
Aha.
Aynen. İyi yani.
Güzel de, iyi de dans ediyor.
Dans da ediyor.
Bir de Zafer falan ona göre şeyler yapıyor hep.
Tarkan!
Bence Türkiye'de bütün dansçıların dans etmek istediği bir adam, kişi ve hiç Türkiye'den de dansçı kullanmıyor.
İstediği kişi. Evet. Aynen. Evet ya bunu eleştirelim ya. Evet.
Eleştirelim. Neden kullanmıyorsunuz Tarkan Beyciğim?
Evet. Neden kullanmıyorsun? Ben mesela Almanya'daki sen var mıydın o konserde? Atiye ile konsere gitmiştik. Tarkan'ın konserini izlemiştik.
Ben yoktum işte.
Sen?
Esra vardı.
Evet, orada mesela ya adam mükemmel bir sahnesi var. Almanya'ya gittiğimde konserde Alman dansçıları kullandı. Hani orada birazcık uyuz olmadım değil. Tamam hani güzel dansçıları iyiydi falan ama Türkiye'de de çok daha iyi dansçılar var yani. Hani Türkiye'yi çok sevdiğini biliyorum.
Evet.
Karadenizli zaten benim şey hemşerim ama neden kullanmıyor onu bilmiyorum açıkçası. Ya çok daha önce kullandı böyle ağzı yandı aynen o yüzden de olabilir ama ya bizim gibi dansçılar varken gerek yok.
Kullanması lazım. Belki ağzı yandı. Evet. Ve dans olarak da kendine öz bir şey hareketleri var ve adama çok yakışıyor yani.
Çok iyi ya evet. Çok yakışıyor. Bence hem çok iyi dans ediyor müziklerine zaten bir şey demiyoruz. <laughs> Yani.
Aynen.
Al.
Jennifer Lopez. O zamandan bu zamana gelen ve asla kendini bozmayan, katlayan, daha da üstüne koyan, koyan, koyan nadir isimlerden.
Dünyanın en güzel kadınlarından biri bence ya.
Yani evet, aynen ve kadın muhteşem dans ediyor.
Çok
Bence sesinden daha çok dansı yani dansı daha iyi.
evet. Evet evet.
Bence bilmiyorum.
Bence de ben bayılıyorum ya. O If You Had My Love falan şeylerle çıktı ya. Of.
Çok güzel. Dansı muhteşem.
Mükemmel dans.
Çok iyi dans ediyor.
Aş.
Bir şey diyemiyoruz yani.
Gülşen. Nasıl benziyor değil mi birden? Ay.
Abla şey, seksapilite akıyor. Böyle.
Ne akıyor?
Seksapilite. Sex appeal. Ne Türkçesi onun? Seksapilite. Ne o ya? Seksapilite. Seksapilite.
Ay benim doğrusu
Seksapalite.
Seks. Ben onda neyi görüyorum biliyor musunuz?
ne?
Kylie Minogue görüyorum.
Ben şeyi çok seviyordum. Daha ilk çıktığında çok neydi ya o şarkının adını hatırlamıyorum ama.
Kylie... <clears throat> Pijamalı.
Ay pijamalı hali.
Pijamalı hali.
O haline bayılıyordum.
Çok güzel. Seksilik akıyor. Dans etmeye çalışan <laughs> sanatçılarımızdan.
Evet. <laughs> Peace. <laughs> Tamam.
Shakira.
Shakira. Shakira çok komik kadın ya. Ya ben seviyorum ama dansını, oryantal haricindeki danslarını çok beğenmiyorum.
Çok komik. Bazı komik geliyor. Evet.
<laughs> Ama oryantali çok güzel.
Mesela şu yeni bir klibi çıktı ya böyle herkes ölümcül.
Ha evet yapıyor.
Mesela çok komik geliyor oradaki dans bana.
Bana da.
Böyle şey. Evet evet.
Evet.
Bana da komik geliyor. Özellikle
O neydi mesela?
Aa, şeyi de yazsanıza, Super Bowl'da hangisiniz? Shakira'cı mısınız, J-Lo'cu musunuz? Çok merak ediyorum. Ben kesinlikle J-Lo.
J-Lo. Aynen.
İrem Derici.
İrem Derici. <laughs>
Biz ikimiz de klibinde oynadık İrem Derici'nin. Çok tatlı, dobra bir kadın. Kanala bekliyoruz seni.
Aa, bomba olur var ya.
Evet, inşallah gelirsin.
İrem Derici. İrem.
İrem. Bu arada ben bir değil iki klibinde oynadım.
Tatlı.
İşte dantel şey, koreografiyi bile hatırlıyorum.
Evet.
Dantellenmiş geceler, koskoyununa gereler. Yani şarkıyı unuttum.
Ne dedi?
İrem Derici de Zafer'i zaten İrem Derici de sürekli söylüyor. Adam diyor odunu yonttu diyor.
Bayağı geliştirdi kendini ya.
Yani İrem Derici kendisi söylüyor bunu.
Çok geliştirdi.
Çok geliştirdi ve helal olsun.
Aynen.
Gidiyor mesela derslerine giriyor Zafer'in.
Evet. O çok iyi bir şey.
O çok güzel bir şey. Bir sanatçının zaten sürekli kendini böyle şey yapması.
Aynen. Geliştirmesi lazım.
Türkiye'de çok eksik ya. Hiçbir, yani yurt dışında bakın dans etmeyen çok az insan var. Türkiye'de maalesef böyle. Dua Lipa. Ah, tam üstüne geldi bak. Abla dans son zamanlarda geliştirmeye başladı ama bu kadın mesela dans edemiyor ama şovlarında onu da böyle ortaya kullanıyorlar.
Çok güzel kullanıyor. Aynen.
O kadar güzel oluyor ki Türkiye'de de böyle şeyler olması lazım. Olmuyor.
Aynen öyle.
Biz de o konuda çok eksiyiz. Dua Lipa.
Öyle.
Başka o değil mi?
O kadar. Aynen bence de.
Aa, İrem Derici çıktı buradan.
Son.
Atiye!
Atiye!
Türkiye'de gelmiş geçmiş en güzel dans eden sanatçı net.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bizim sanatçımız diye demiyorum.
Evet. Bunu bütün dansçılar söylüyor zaten.
Ama evet gerçekten kız çünkü zaten dansçı.
Türkiye'de hepsi. Dansçı. Evet. Gerçek bayağı dansçı.
Böyle yani ve nokta.
Atiye seni seviyoruz.
Evet.
Ay çok güzeldi öğrenemem ya.
Ya her tarzı yapabiliyor. Evet, çok güzeldi. Aydan'ım çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ay sarılamadım, baksana elim nasıl kaldı.
Ay, I love you.
Şöyle kaldı. Şöyle sarılacak. I love you too.
<laughs> Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorum bırakmayı asla unutmayın.
Evet, yorumlar gelsin.
Siz de yorumlayın yani. Çok merak ediyoruz sizin de yorumlarınızı.
Evet.
Bunlar çünkü bizim yorumumuz. Tekrar teşekkür ederiz çok. O zaman kapanışımızı birlikte yapalım. Dikkat, dans.
Popo.
When a seven times
Bitti.